Herkese merhabalar. Emlak Mimarıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Mimar Ebru, kameraman arkadaşım Sercan ile bugün Gebizli Mahallesi'nde bulunan dubleks bir daireyi sizlerle gezeceğiz. Dairemiz Gebizli Mahallesi üzerinde 1120 sokakta bulunuyor. Dairemizin Markantalya AVM'ye uzaklığı aracınızla yaklaşık 10 dakika. Eğer sahile varmak isterseniz sahile de aracınızla yaklaşık 9-10 dakika arasında ulaşım sağlayabilirsiniz. Yakın hastanelerden bahsetmek gerekirse yakınlarda özel Mestar Hastanesi var ve oraya aracınızla yaklaşık 5 ila 6 dakika arasında bir ulaşım sağlıyorsunuz. Yine dairemize çok yakın bir sağlık ocağı, aile sağlığı merkezimiz bulunuyor. Buraya da yürüyerek yaklaşık 6 ila 7 dakika arasında bir ulaşım sağlıyorsunuz. Yakınlarımızda aynı zamanda bir semt pazarı bulunuyor. Semt pazarımızda yaklaşık araçla 4 ila 5 dakika uzaklığında bulunuyor. Bunların dışında söyleyebileceğim havaalanına uzaklığımız yaklaşık 15 dakika kadar sürüyor. Ayrıca daire çevremizde bir sürü özel ve devlet okulu da bulunuyor. Bu okulların listesine web sitemiz üzerinden ulaşabilirsiniz. Binamızda 8 kişilik 630 kilogram kapasiteli bir asansör bulunuyor. Dilerseniz asansörümüze binip dairemize çıkış yapalım. Daire kapımız beyaz çelik olarak tercih edilmiş. İsterseniz içeri girip gezmeye başlayalım. Dairemize giriş yaptığımızda karşımızda direkt bir ayna ile karşılaşıyoruz. Ayna mekana ve hole direkt derinlik katmış. Bu sayede holün genişliği arttırılmaya çalışılmış ve sağ tarafımızda bir vestiyer konumlandırılmış. Vestiyerin sağ yan cephesi parçalı aynayla tasarlanmış. Bu ayna sayesinde de derinlik katılmış aynı zamanda hole. Holümüzün zemini bej renklerinde mermer tercih edilmiş. Holümüz uzun ve ince olduğu için yukarıdaki asma tavanı da uzun ve ince yapma tercihinde bulunmuşlar. Bu sayede hol daha yüksek, daha geniş bir algı yaratıyor. Aynı zamanda ledler ve spotlarla aydınlatmayı sağlamışlar. Dairemizin holünün girişinde, ya bu girişte duvar kağıtlarımızı taş desenli tercih etmişler. Gri tonlarında ve hani açık renkli tonlar tercih edildiği için ev dar holler ya da dar mekanlar daha geniş hale getiriliyor. Mantıklı bir tercih olmuş. Biraz vestiyerimize göz atmak istiyorum. Vestiyerimize doğru ilerlediğimde çift kapaklı ve tüm kapağın tamamı ayna şeklinde tercih edilmiş. Ben açıkçası daire giriş çıkışlarında böyle boy aynaları seviyorum. Çünkü bir yere giderken insan son kez bir kendine bakma isteğinde bulunuyor ve bu sayede güzel bir mantık yakalanmış burada. Vestiyerimiz de oldukça geniş tasarlanmış. Yani kalabalık aileler için bir sürü raf konumlandırılmış. Vestiyerimizin alt kısmına çekmeceler yerleştirilmiş. Bu sayede Güzel bir depolama alanı oluşturulmuş ve baktığımda da beyaz renk tercih edilmiş yine. Holümüzü yine genişletmek için mantıklı bir tercih olmuş bu. Dilerseniz şimdi direkt giriş kapımızın sağında olan salonumuzu gezmeye başlayalım. Salonumuza giriş yaptığımda zeminde ahşap laminat gri tonlarda kullanıldığını görüyorum. Ve salonumuzun formu dörtgen formu olarak tercih edilmiş. Yine bu dörtgen formu asma tavanda da kullanılmış. Asma tavanda bunu kullandığınızda kat yüksekliğiniz olduğundan daha geniş, daha yüksek görünür. Bu güzel bir tercih, güzel, mantıklı bir tercihtir. Salonumuzun aydınlatması da asma tavanda yine led ve spotlarla sağlanmış. Yine güzel bir tercih olmuş bu. Güneybatı cephemize de bir adet boycam yerleştirmişler. Bu boycam sayesinde dairemizin içine, salonumuzun içine oldukça güzel bir doğal ışık alıyorsunuz. Dönüp baktığımda da kuzeybatı cephemizde de yine bir boycam yerleştirilmiş. Fakat bu boycamdan balkona çıkış yapıyorsunuz. Bu balkon hem mutfağa hem salona çalışıyor. Oldukça mantıklı bir tercih olmuş yine. Salonumuza geri döndüğümde bakıyorum duvarlarımızda gri tonlarında ve açık krem tonlarında duvar kağıdı ve boyalar kullanılmış. Bu da salonu oldukça ferahlatmış, güzel geniş bir görüntü sağlamış. Salonumuzun kapısını beyaz tercih etmişler. Ortasına da bir adet buzlu cam yerleştirilmiş. Bu buzlu camın nedeni de şu, biliyorsunuz evlerimizde genellikle hol taraflarımız karanlık kalır. Ortada kaldığı için ışık alacak bir yeri olmaz. Ama böyle salon kapılarınızı, mutfak kapılarınızı, hole açılan kapılarınızı eğer camlı tercih ederseniz holünüze ışık almış olursunuz. Bu da mantıklı bir tercih olur. Salonumuzun kuzeybatı cephesine yerleştirilmiş olan balkonu dilerseniz beraber gezelim. Balkonumuzu gezmeye başladığımızda turuncu ve gri tonlarında dikey şeritli bir branda ile örtüldüğünü görüyoruz balkonumuzun. Bu kuzeybatı cephede bulunan bir balkon için mantıklı bir tercih olmuş. Çünkü batı güneşi çok yakan bir güneş değildir. Evet, ama yine de Antalya ikliminde balkon için biraz sıcak olur. Bu sebeple bu branda sayesinde balkonu istediğiniz gibi kullanmaya başlayabilirsiniz. Bunun dışında korkuluklarımız metal korkuluk, metal taşıyıcılı korkuluk olarak tercih edilmiş ve bu korkuluk sistemine de bir camla desteklenmiş korkuluk sistemi. Güzel ve şık bir tasarım olmuş. Balkon zeminimiz de beyaz seramik olarak tercih edilmiş. Aynı zamanda arkamdan da hemen mutfağa giriş verilmiş balkondan. Bu mantıklı çünkü hanımların balkonda genellikle mutfak balkonlarında çöplerini biriktirdiğini hepimiz biliriz. Bu sebeple güzel ve mantıklı bir tercih olmuş. Şimdi hazırsanız mutfağımızı gezmeye başlayalım. Balkon kapımızdan mutfağımıza giriş yaptığımızda holde kullanılan taş desenli duvar kağıtlarının burada devam ettiğini görüyorum. Bu tarz evler için mantıklı bir tercih oluyor. Çünkü hol mekanından mutfak mekanına giriş yaptığınızda inanılmaz bir farklılık hissetmiyorsunuz. Aynı tonlarda, aynı şekilde duvar kaplamaları, duvar boyaları kullanıldığında mekanlar arası uyum sağlamış oluyorsunuz. Güzel bir tercih oluyor.
Bu mekana girdiğimde en çok dikkatimi çeken şeylerden biri gökyüzü desenli gergi tavan sistemi kullanılmış burada. Bu bir tercihtir. Kimisi sever, kimisi sevmez ama ben mavilik, hani gökyüzü desenli olduğu için, mavilik kattığı için genellikle seviyorum böyle şeyleri. Mutfak dolaplarımız beyaz tercih edilmiş yine. Ortam ferah ve rahat görünsün diye. Kuzeybatı cephemize de bir tane güneş alımı için bir pencere yerleştirilmiş. İçeri güzel bir batı ışığı alınıyor bu şekilde. Güzel, tatlı. Böyle kahverengi tonlarında da kırçıllı granit tercih edilmiş tezgahımızda. Tezgahımızın kenarlarına bu şekilde metal şeritler geçilmiş. Bu ev hanımlarının en çok arayıp da bulamadığı şeydir. Çünkü hemen gösteriyorum. Burada bir yıkama işlemi gerçekleştirdiğinizde eğer tezgahınızın burasında bir geçit yoksa, bir şerit yoksa şıpır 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 su yerden bu şekilde akar ve bu ev hanımlarının inanılmaz nefretidir, bilirim. Ben de sevmem. O yüzden bu şekilde bir metal şerit mantıklı olmuş. Mantıklı bir tercih olmuş. Zemine baktığımda holde kullanılan 5 tonlarındaki mermer burada da devam ettirilmiş. Yine uyum açısından mantıklı bir tercih olmuş. Mutfak dolaplarından bahsetmiştim size. Mutfak dolapları beyaz, ferah olmuş ve çok fazla depolama alanı yerleştirilmiş bu mutfağa. Mutfağımız da geniş ve ferah zaten. Buralara çekmecelerimiz yerleştirilmiş. Stop özelliği olan çekmecelerimiz. Buralara dolaplarımız, depolama alanlarımız yerleştirilmiş. Bu beyaz mutfak dolaplarının arasına da bu şekilde cam siyah bir depolama alanı yerleştirilmiş, dolap yerleştirilmiş. Bu bana oldukça şık geldi. Çünkü beyazın içinde, bunu daha önce de bahsetmiştim bir önceki videolarımızda. Beyazın içinde ona zıt bir renk, siyah bir renk kullanırsanız bu zıtlık aslında bir uyum sağlar ve şık bir görüntü olur. O yüzden mantıklı ve güzel bir tercih olduğunu düşünüyorum. Mutfak dolaplarımızdan bahsettikten sonra hemen yanlarında bulunan üçlü ankastre setimden bahsedeceğim. Ankastre setim davlumbaz, dört gözlü ocak ve altı programlı fırın şeklinde tercih edilmiş ve Siemens marka olarak tercih edilmiş. Dolaplarımızın ve tezgahımızın arasına beyaz parlak seramik tercih edilmiş. Bu tarz tercihler, dediğim gibi her zaman böyle açık tonlu tercihler mutfağınızı ferahlatır ve daha rahat, daha güzel bir görüntü sağlar. Ankastre setimizin hemen yanına buzdolabı için bir alan yerleştirilmiş. Buzdolabınızı buraya yerleştirip oldukça rahat bir alan yaratabilirsiniz kendinize. Şimdi size mutfakla ilgili en önemli detaylardan bahsedeceğim. En önemli detay benim için bu mutfakta. Şimdi alışverişinizi yaptınız, geldiniz, poşetlerinizi buraya koydunuz. Poşetleri koyduktan sonra dolabınızı açıp içine yerleştirme yaptığınızda bu sizi rahatsız etmemeli, kolay olmalı yani. Daha sonrasında pişirme yapacağınız için dolabınızdan malzeme alıyorsunuz, devam ediyorsunuz.
Evyenizde musluğunuzun olduğu yerde bunları yıkıyorsunuz ve burada pişirme yapıyorsunuz. Yani mutfaklar için bu üçlü üçgen tasarımı sağlayabilmesi gerekiyor bir mutfağın kaliteli mutfak olması için. O yüzden bu önemli bir detay. Bunun dışında burada da bir camlı mutfak dolabı depolama alanı tercih edilmiş. Böyle güzel olan bardaklarınızı, kaplarınızı sergilemeniz açısından. Burada hatta ev sahibimiz de reçellerini yaptığı, muhtemelen el yapımı reçellerini sergilemiş. Oldukça şık bir tasarım. Bunun dışında da söyleyebileceğim şudur ki mutfağımızdan direkt holümüzü boylu boyunca görebildiğimiz ferah bir görüntü sağlıyor kapımız. İsterseniz diğer odalarımızı gezmeye başlayalım. Salonumuzun yanındaki odaya giriş yaptığımda zeminin yine ahşap laminant olduğunu görüyorum. Aynı renk tonlarında kullanılmış ve bu odayı ev sahibimiz oturma odası olarak değerlendirmiş. Odamızın duvarlarına baktığımda 3 duvarı sarı hardal böyle koyu tonlarında kullandığını görüyorum. Fakat televizyonumuzun arkasında kalan duvarı taş desenli, fakat bu sefer holümüzden farklı bir taş deseni kullanılmış. Duvar kağıdıyla kaplamış. Bu sayede televizyonun olduğu duvar özelleştirilmiş. Oldukça mantıklı ve güzel bir seçim tercih olmuş. Bu tarafa doğru devam ettiğimde kuzeydoğu cephemde bir adet balkon, minik bir balkon konumlandırıldığını görüyorum. Bu evin en büyük artılarından biri benim için inanılmaz bir esinti var evin içinde. Böyle efil efil inanılmaz güzel. Yani holden yürümeye başladığımda böyle bir ferahlık, böyle yüzüme çarpan tatlı bir esinti bayağı keyifli. Bu odada bir de güneybatı cephesine iki tane tekli pencere yerleştirmişler. Yine doğal ışığı, yani güneyin hem doğunun hem batının ışığını almak açısından mantıklı bir tercih olmuş. Aydınlatmayı da orta aydınlatma armatürüyle sağlamışlar. Onun dışında söyleyebileceğim minik, tatlı, güzel ve ferah, kesinlikle serin bir oda. Oturma odamızdan çıkıp ortak banyo alanımıza giriş yapıp orayı tanıtacağım. Banyo ve duş alanımızın seramikleri yakın tonlarla tercih edilmiş. Bej ve krem tonlarında tercih edilmiş. Asma tuvaletimizin bulunduğu bu çıkmaya, bu nişimize kahverengi tonlarında seramik yerleştirilmiş ve burası özelleştirilmiş. Güzel bir tercih olmuş. Buranın üzerinde isterseniz bu şekilde ev sahibimizin de kullandığı gibi depolama alanı olarak kullanabilirsiniz. Oldukça geniş bir duşakabin tercih edilmiş. Duş tekneli. Duş teknemizin rengi beyaz tercih edilmiş. Ve bakıyorum burada bir ayaklı lavabomuz var. Ayaklı lavabomuzun üzerine de çerçevesiz sade bir ayna tercihi yapılmış. Çerçevesiz ayna, yani böyle sade aynaları ben seviyorum. Tabii dolaplı aynalar olsa daha tatlı olur ama böyle aynaları da seviyorum. Çünkü daha şık, daha böyle boş ve ferah gösteriyor banyolarımızı. Bunun dışında da kapımızın arkasında bir adet çamaşır makinesi alanı yerleştirilmiş. Banyodan sonra Alaturka tuvaletimizi gezmek için ilerleyeceğiz.
Ortak banyo alanımız ve ortak alaturka tuvaletimiz yan yana çözülmüş. Islak hacim, yani bu su giderleri açısından mantıklı bir tercih olmuş, yani mimari açıdan. Onun dışında kapılarımız evin genelinde kullanıldığı gibi beyaz tercih edilmiş yine. Beyaz ahşap tercih edilmiş. Alaturka tuvaletimiz içinde iki renk seramik kullanılmış. Dikdörtgen uzun seramikler bunlar. Bej ve kahverengi tonlarında tercih edilmiş. Birbirine uyumlu, yakın ve güzel renkler. Alaturka tuvaletimiz mevcut bu tuvaletin içinde. Bir de ayaklı minik bir lavabo yerleştirilmiş. Bu alanla ilgili söyleyebileceklerim bu kadar. Holümüzün bitiminde ve ortak tuvalet duş alanımızın hemen kenarında bulunan ebeveyn yatak odamıza girmiş bulunuyorum. Ebeveyn yatak odamızın yatak başlığının dayandığı duvarına pudra pembesi tonlarında bir duvar kağıdı kaplaması yapılmış. Kalan duvarlara da gri tonlarında bir boya boyanmış durumda. Gri ve pembenin uyumu tatlı bir şekilde sağlanmış. Dediğim gibi az önce buraya bir adet çift kişilik yatak yerleştirilmiş. Yatak başlığımız, mobilyamız beyaz tonlarında tercih edilmiş. Ferahlık ve rahatlık sağlaması açısından güzel bir renk seçimi olmuş. Yatağımızın hemen ucuna büyükçe bir gardırop yerleştirilmiş. Bayağı geniş, büyük bir gardırop. Gardırobumuzun hemen orta kapağında bir ayna konumlandırılmış. Biliyorsunuz hanımlar kendilerine bakmayı severler odalarında hazırlandıktan sonra. O yüzden boy aynasının olması önemli bir detay. Hemen yatağımızın yanına da hanımlar için makyaj masası, bir şifonyer, aynalı bir şifonyer yerleştirilmiş. Minik tatlı ve altında çekmecelerin depolama alanlarının bulunduğu tatlı bir şifonyer. Hemen karşımda da Kuzeydoğu cephenin bulunduğu duvara da pencere yerleştirilmiş. Bu pencere sayesinde hem doğal ışık içeriye güzelce alınmış hem de holden gelen rüzgar esintisi, rüzgar yolu kapatılmamış. Yani bu sayede buradan devamlı bir rüzgar esintisi var. O yüzden zaten bu ev muhtemelen rüzgar anlamında güzel çözülmüş. Serin ve efil efil gerçekten. Zemine baktığımda da yine diğer odalarda olduğu gibi gri tonlarında bir ahşap laminat tercih edilmiş. Bu odamızla ilgili vereceğim detaylar bu kadar. İsterseniz hep beraber üst katı gezmeye gidelim. Üst kata çıktığımızda bir adet hol ile karşılaşıyoruz. Holümüzü ve merdivenimizi ayıran ahşap bir korkuluk tasarlanmış. Merdivenimiz ahşap, korkuluklarımız ahşap, oldukça şık bir detay. Ben ahşap merdiveni her zaman bu metal merdivenlere daha çok tercih ediyorum. Çünkü daha doğal bir hava katıyor eve. Gördüğünüz gibi bu duvarımız aşağıdaki holde devam ettiği şekilde taş desenli duvar kağıdıyla kaplanmış. Geri kalan duvarlarımız da hardal renginde, açık sarı renginde tercih edilmiş. Yine ferahlık katmış bu hole. Bunun dışında hol zeminimiz aşağıda olduğu gibi aynı zemin tercih edilmiş. Tavan detayımızda da mutfakta görmüş olduğumuz gökyüzü desenli gergi tavan sistemi tercih edilmiş. Bunun dışında holümüzden ilerlediğimde sağ tarafımda bir adet banyo ve duş kalıyor. Üst kattaki kullanım için bu. İsterseniz banyomuzu ve duşumuzu gezelim.
Üst kat duşumuza geldiğimizde bej ve kahverengi tonlarında seramikleri görüyoruz. Kahverengi tonlarındaki seramikler ayaklı lavabomuz ve asma klozetimizi özelleştirmek için onların arkasında kullanılmış. Ayaklı lavabomuzun hemen üzerine pembe tonlarında tasarım bir aynamız yerleştirilmiş. Bunun dışında aşağıda olduğu gibi duş teknesi tercih edilmiş. Burada da beyaz bir duş teknesi ve buranın duşu da aşağıda olduğu gibi oldukça geniş tasarlanmış. Zeminimizde siyah tonlarında bir seramik tercihi yapılmış burada da. Hadi bakalım çocuk odamızı gezelim. Çocuk odamıza giriş yaptığımda zeminimin aşağı katlarda olduğu gibi gri tonlarında laminat parke olduğunu görüyorum. Duvarlarımız bu oda erkek çocuğu için tasarlandığı için sanıyorum mavi tonlarında boyanmış. Kalan duvarlarda siyah beyaz dikey şerit duvar kağıdıyla kaplanmış durumda. Minik tatlı bir oda olmuş burası. Kapımız evin genelinde kullanıldığı şekilde beyaz ahşap masif olarak tercih edilmiş. Bu oda ile ilgili söyleyebileceğim detaylardan biri de şu. Tam karşımda bir pencere var. Doğal ışığı içeri almak açısından doğu ışığını. Oldukça tatlı bir pencere olmuş. Minik bir pencere çözümlenmiş. Bunun dışında hemen pencerenin yanına bir adet yüklük tercih edilmiş, tasarlanmış. Fakat buradaki yükle dolap tasarlatmayı tercih etmemiş ev sahibimiz. Fakat siz buraya geldiğinizde herhangi bir marangozla anlaşıp hesaplı bir miktara, yani çok tutmayacağını düşünüyorum, hesaplı bir miktara çok amaçlı dolap tasarımı yaptırabilirsiniz bu yüklük kısmına. Oldukça da kullanışlı olur çünkü arkaya doğru çok gidiyor. Yüklüğümüz alanı bayağı geniş görünüyor. Hemen arkamda burada da kapalı terasa çıkan bir boy kapı görüyorum. Hazırsanız kapalı teras gezmeye başlayabiliriz. Kapalı terasımıza giriş yapıyorum. Kapalı terasımızda zeminimiz beyaz seramik olarak tercih edilmiş. Hemen kapalı terasımızın kapısının arkasında bir adet ardiye, kiler, yüklük gibi bir alan bırakılmış. Fakat bu alan tabii böyle kiler gibi, ardiye gibi kullanıldığı için dağınık bir görüntü veriyor bize. Bunun önüne geçebilmek için, bunu engellemek için yapabileceğiniz şey bu şeffaf olarak tercih edilen camı buzlu cam olarak tercih edebilirsiniz ve bu arkadaki görüntüyü bu şekilde saklayabilirsiniz. Yani mantıklı bir depolama alanı yaratmış oluyorsunuz kendinize. Hemen karşımıza bir adet böyle tatlı bir oturma grubu tercihi yapmışlar. Bunların üzerine böyle minik minderler atıp gerçekten keyifli bir alan yaratılabilir. İşte terasımızın çevresi bakıyorum pimapenle ve kaydırma camla tasarlanmış. Oldukça mantıklı. Bu teras genel olarak kışın tercih edilecek. Yani kışın kullanıma bayağı uygun bir teras. Çünkü soğuğu muhtemelen bu camlar sayesinde engelleyeceksiniz ve keyifli bir alan haline getireceksiniz. Ve bu teras doğu güneşini aldığı için tatlı bir güneş alıyor. Yani kışın ısıtır, yazın da inanılmaz yakmaz. Güzel bir güneş alıyor. Bu terasımıza bir de muhtemelen mutfak kullanımı da sağlaması açısından mutfak dolapları ve tezgah çözülmüş. Tezgahımız aşağı mutfağımızda olduğu gibi kahverengi tonlarında granit tercih edilmiş. Mutfak dolaplarımızda yine parlak boyalı Tatlı bir mutfak dolabı tercih yapılmış. Burası teras olduğu için tavan boyu da alçak. Tavan boyu alçak olduğu için mutfak dolaplarının boyları inanılmaz hoşuma gitti. Çünkü ben zaten 1.50 olduğum için ne yazık ki çok yüksek dolaplara ulaşamıyorum. Ama bu mutfak dolapları benim için aşırı ideal boyda şu an. Eğer hazırsanız bu kattaki diğer çocuk odasını gezmeye başlayabiliriz. Bir diğer çocuk odamıza giriş yaptığımda zeminin evin genelinde kullanılan gri ahşap laminatla kaplı olduğunu görüyorum. Duvarlarımız diğer çocuk odasında da gördüğümüz siyah beyaz dikey duvar kağıdıyla kaplandığını görüyorum. Kalan duvarlarda sarı ve hardal tonlarında tatlı bir boya ile boyanmış. Hemen yanımda beyaz bir şifonyer makyaj masası bulunuyor. Sanırım burası küçük hanımların odası. Mobilyalarımızın genelinde beyaz tonların kullanıldığını görüyorum. Çünkü beyaz tonlar daha önce de söylediğim gibi minik evleri daha büyük, daha ferah, daha geniş hale getiriyor. Öyle bir algı yaratıyor. Bu gardırobumuzda da yine hanımların kendine bakmayı çok sevdiğini hepimiz biliyoruz. Yine hanımların sevdiği bir boy aynası kullanılmış. Hemen karşımda güneybatı cephesinde bir adet pencere yerleştirilmiş. Bu pencere sayesinde batı güneşinin o tatlı ışığı odaya alınıp ferah ve rahat bir görüntü sağlanıyor. Hemen o pencerenin yanındaki duvarda da açık terasımıza çıkış bulunuyor. Arzu ederseniz hep beraber açık terasımızı gezelim. Çocuk odamızdan açık terasımıza çıkış yapıyorum. Çıkış yaptığımda zeminin beyaz seramiklerle kaplanmış olduğunu görüyorum. Tavanımızın da spotlarla aydınlatma sağladığını görüyorum. Bunun dışında ev sahibimiz bu köşeye tatlı bir yeşil alan oluşturmak istemiş. Bu da gerçekten terasa güzel bir görüntü katmış, hoş bir görüntü katmış. Keyifli yani, böyle yani bir saksı bile koysanız yeşilliğin içinde oturuyorsunuz hissiyatı verebilir bu size. O yüzden evinizde hani minik de olsa bir bitki yetiştirmeye çalışın. Size tavsiyem bu. Bunun dışında bu mekana 6 kişilik bir yemek masası, ahşap sandalyeleri olan ve kendisi de ahşap olan bir masa tercih etmişler. Buraya da minik ahşap bir oturma grubu tercih etmişler. Bu grubun da süngerlerini beyaz olarak tercih etmişler. Hemen oturuyorum, bir deneyimliyorum. Oldukça rahat, keyifli bir takım. Önümüzde de böyle minik, aynı desende, aynı tasarımda devam eden bir masa, orta sehpa yerleştirmişler. Bu masa üzerine de hatta yere oturup oynayabildiğiniz bir okey takımı yerleştirmişler. Yani burada keyifli saat ve vakit geçirebilirsiniz. Bu arada bu mekanın şeyinden de bahsetmek istiyorum, güneş alışından. Bu mekan batı güneşini alıyor ve oldukça keyifli bir güneş bu. Çünkü batı güneşi aynı doğu güneşi gibi ne yakar ne aşırı soğutur. Yani keyifli bir güneştir gerçekten. Güney güneşi Antalya için bir tık daha zorlama bir, hani zor bir güneştir ama batı ve doğu güneşi keyifli güneşlerdir. Bu terasla ilgili söyleyebileceğim şimdilik bu kadar.
Ev sahibimiz Enver Bey ile birlikteyiz. Kendisinden binamız ve dairemiz hakkında bir takım bilgiler alacağız. Öncelikle yayınımıza hoş geldiniz Enver Bey.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız? Hoş geldiniz.
Bizler de iyiyiz. Çok teşekkür ederiz. Kapılarınızı bize açtığınız için çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
Ben teşekkür
Size bir takım sorularım olacak.
Tabii ki.
Öncelikle binamızda otopark var mıdır? Otoparkımız varsa bu açık mıdır, kapalı mıdır, kaç araçlıktır? Bunlarla ilgili bilgi alabilir miyiz sizden?
Tabii ki. Bizim açık otoparkımız var. 8 kapasiteli araçlarımıza yeterli şeyimiz vardır. Otomatik kapımız var araçların girilmesi otopark için.
Otopark için otomatik giriş.
Evet.
Kumandalı giriş midir peki?
Kumandalı giriş.
Çok güzel. Peki binamız kaç dairedir ve genellikle oturan kitle nasıldır? Öğrenci midir, aile midir, bekar mıdır? Nasıldır? Herkes tanıyor musunuz?
Tabii ki binamız hepsi aile oturan kişilerdir. Genellikle hepsi ev sahibi, iki tane kiracımız var burada oturuyor. 11 dairemiz var binamızda mevcuttur. Hepsi de ailece, aile herkesi birbirini tanıyor ortam.
Herkesin birbirini tanıdığı bir ortam. Anladım.
Sıkıntı yok, iyidir.
Sıcak bir apartman yani.
Aynen, aynen.
Anlıyorum. Çok teşekkür ediyorum bu cevap için. Peki doğalgaz altyapısı mevcut mudur binada, dairede?
Evet, doğal gaz altyapımız mevcut. Girişi kapıya kadar gelmişti. Binaların, dairelerin altında altyapımız mevcut. Ama henüz yeni geldiği için daha bağlı değil, alınmadı, bağlı değil.
Dairelere alınmadı. Anlıyorum. Peki bina için hidrofor sistemi ya da gün ısı sistemi böyle şeyler mevcut mu binanın içinde?
Tabii ki hidrofon sistemimiz mevcut. Dairemizi gün ısımız mevcuttur.
Sıcak suyunuz 7/24 var yani.
Sıcak suyumuz aynen 7/24 mevcuttur.
Peki çok teşekkür ediyorum bize verdiğiniz cevaplar için.
Ben teşekkür ederim.
Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Aynı zamanda evinizde bizi ağırladığınız için de çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Rica ederim. Teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim sizin için.
Gebizli Mahallesi'nde bulunan dubleks dairemizi sizlerle beraber gezdik. Enver Bey ve ailesine bizleri ağırladığı için çok teşekkür ediyoruz. Eğer siz de bu evi beğendiyseniz aşağıdaki link üzerinden evin detaylarına ulaşabilirsiniz. Bir sonraki Emlak Mimarım'da görüşmek üzere. Hoşça kalın.